Şubesi'nde Çağdaş Mühendisler yönetime talip. TMMOB'a bağlı odalarda kongreler yaklaşıyor. Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi dokuz on Aralık'ta yapılacak olan on birinci dönem genel kuruluna hazırlanıyor. Odanın başkanı olarak Çağdaş Mühendisler adına düzenlediğimiz basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bizler Çağdaş Mühendisler olarak yönetime talibiz. Çağdaş Mühendisler Grubu olarak TMMOB Eskişehir Şubesi yönetiminde görev aldığımız süre içerisinde başarı çıtasını bir öncekinden daha yukarıya taşımak, meslektaşlarımız arasında dayanışma, sevgi ve saygı bağlarını güçlendirmek için var gücümüzle çalıştık. Şubemizi yerel ve ulusal platformda en iyi şekilde temsil ettik. Kurulduğu günden bugüne ister yönetimde olsun, isterse olmasın odamızın bugünlere ulaşmasında katkısı olan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Çağdaş Mühendisler Grubu olarak odamızın onurlu ve kararlı duruşunu sürdürmek, kamuoyundaki saygınlığını arttırmak, her meslektaşımızı kucaklamak ve başarı çıtasını daha yukarıya taşımak için önceki dönemde olduğu gibi gelecek dönemde de var gücüyle çalışacak dinamik bir ekip oluşturduk. Bu anlamda onuncu dönem yönetim kurulunda görev alan tüm arkadaşlarımıza da huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Emekten, meslektaştan, çiftçiden, topraktan, sudan, temiz havadan yanayız. Çağdaş mühendisler olarak her zaman Atatürk ilke ve devrimlerinin ışığında bilimsel ve teknik doğruları kamuoyu ile paylaşmaya, emekten, meslektaşlarından ve çiftçilerden yana üretim odaklı tarım politikalarını benimsemeye ve savunmaya, çağdaş, sosyal, laik, hukuk devleti anlayışının savunucusu olmaya devam edeceğiz. Odamızın temel ilkelerine bağlı kalarak tarım sektöründeki gelişmeler, yeni teknolojiler ve üretim tekniklerini izleyerek, izlenerek üyelerimize, meslektaşlarımıza duyurulması ve tanıtılması yönünde, yönünden eğitim, çalıştay, panel ve kurs gibi etkinlikler düzenlemeye devam edilecektir. Şubemizin çalışma komisyonlarının faaliyetleri daha etkin hale getirilecektir. Yeni çalışma komisyonları oluşturulacaktır. Önce meslektaş diyecek, meslektaşlarımızın odamıza bağlılığı arttırılacak, yeni mezun meslektaşlarımızın odamıza üyeliği teşvik edecek, çeşitli kurslar ile etkinlikler, spor turnuvası, yemek, balo, kahvaltı, piknik, geziler ve daha yaygın, daha katılımcı anlayışla devam ettirilecektir. Meslektaşlarımızın çalışma ortamının iyileştirilmesi, kamuda atama ve yükselme işlemlerinde kariyer, liyakat ilkesine uygun hareket edilmesi, nepotizm, mobbing uygulamalarına karşı meslektaşlarımızın yanında yer alınması konularındaki kararlı duruşumuz devam edecektir.
Meslektaşlarımızın meslek onuruna yaraşır ücretlerle çalışmalarının sağlanması, emeklilik durumunda ortaya çıkan ekonomik kayıpların önlenmesi için ilgili makamlar ile genel merkez nezdinde girişimlerde bulunulacak ve mağduriyetlerin önlenmesi için çalışılacaktır. Kamu yararına doğru, bilimsel ve teknik verilere dayanarak en önemli doğal kaynaklarımız olan toprağımızın, suyumuzun, ormanlarımızın, mera alanlarımızın korunmasını sağlamak, yağmalanmasını önlemek, kanun ve yönetmeliklerle tanımlanmış hak ve yetkilerimizi korumak ve kazanmak amacıyla halkımız, üreticimiz, akademik odalar, diğer meslek odaları, firmalar, bayiler ve sivil toplum kurumları ile birlikte mesleğimize ve odamıza yaraşır kararlılıkla beraber olmaya devam edeceğiz. Ülkemiz ve Eskişehir tarımının sorunları ve çözüm önerileri konusunda tarımın tüm paydaşlarını, meslektaşlarımız ve üreticilerimizle buluşturan kongre, panel, konferans ve söyleşiler aracılığıyla kamuoyu doğru ve bilimsel verilerle aydınlatılarak tarımsal üretimde gerçeklerin, sorunların ve çözüm üretilerin, e, önerilerin tartışılmasına devam edilecektir. Türkiye ve özellikle Eskişehir tarımını ilgilendiren konularla ilgili görüşlerimiz hiçbir tereddüt ve endişe duyulmadan bilimsel ve teknik doğrular ışığında kamuoyuyla paylaşılacaktır. dokuz Aralık Cumartesi günü saat on birde Yunus Emre Kültür Merkezi'nde yapılacak olan şubemizin genel kuruluna katılmaya, on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü saat dokuzda on yedi saatleri arası şubemizde gerçekleşecek seçimde oy kullanarak demokratik haklarına ve odalarına sahip çıkmaya davet ediyoruz. Saygılarımızla.